Survivor'da çamurla dolu tatil ödülünü bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Batuhan Karacakaya çok kötü sakatlandı. Son durumu ne? Bakın Survivor'da 2 günlük tatil oyununu hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da tatil ödülleri çok fazla önemli. Çünkü yarışmacılar mental olarak bitmiş durumdalar. Mesela bugün Dilşah oyunu kaybettikten sonra oyun alanından uzaklaştı ve hıçkırıklara boğularak ağlamaya başladı. Yarışmacılar için her gün aynı yerde uyanmak, aynı kişilerle konuşmak, aynı yerde uyumak gerçekten bir ızdırap. Tuvalete gidememek, duş alamamak bunların hepsi büyük bir problem. Fakat ödül oyunlarında tekrardan insan olduklarını hatırlayıp çok aşırı derecede motive oluyorlar. Bu yüzden fark ettiğiniz gibi ödül oyunları artık çok fazla değerli olmaya başladı. Ve yarışmacılar gerçekten kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bugünkü ödül oyunda tam olarak öyleydi. Kırmızılar ne kadar iyi başlasa da ondan sonra mavi takım onları yendi. Ondan sonra erkek müsabakasına geçtik. Ve erkek müsabakası da çok çekişmeliydi. Bir mavi, bir kırmızı takım şeklinde ilerledi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın 2 günlük büyük tatil ödülünü kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.